Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben şurada açık bir tane alan buldum. Orada bir tane arı kovanı var. Arılara sataşacağız. Şu tüm biftekler bitsin. Arıların hepsini öldürüp şey yapacağım. Kovanı alacağım. Ve arı çiftliği yapacağım. Bakın göstereyim size. Bakın ben böyle burada tarzanlık yaparken burayı fark ettim. Geldim buraya. Biraz dolaştım. Şurada bir tane arı kovanı vardı. Nerede o? Durun. Heh, bakın. Şimdi bunu kırdığımızda hepsi saldıracak. He, bu bana saldırmadı. Ay küçük şey. Ay küçük küçük bucuk bucuk şey. Ay bu çok tatlı. Neyse XP'yi de alayım. Ne oldu lan? Öldü birden. Aa, kovan nerede? Aa, kovan yok. Kovan kaç. Halüsinasyon mu gördüm ben? Hop. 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 Aha omurgaç. Omurgaç. Gel lan. Ah. Omurgaç. Gel. Gel lan. Hı, ne oldu? Allah. Ne vurdu lan? Ah! Balmış. Manyaklar. Vurun. Hadi vurun. Hop. Oho. Mızrak.
Bu burada boğulmuş olacak. Hadi ol. Oha, ol dediğimde oldu. Suyun altında ben nefes alabilirim. Hop. Hop, hop. Hop. Püh. Koşuyorum. Püh. Oha. Oyun dondu, ineğin nasıl yürüdüğünü gördünüz mü? Vıt tıt vıt tıt diye yürüyordu. Lan bu çiçek ne? Çok güzel.
Anne.
Ev nerede?
Vaktimiz bitmedi mi artık? <gasps> Vakit bitmiş.
Dur bir dakika anne. Arkadaşlar kill yazıp hemen evimize gidiyoruz. K nerede? Kill. Kill. Dur tekrar yazayım. Kill. Niye ölmedim? Ha, en başına şey koymadığım için galiba.
Arkadaşlar Minecraft'ı bilmediği için.
Hemen dur. Şimdi şuradan K I L L L L.
K. Lil.
Allah.
İki taneli.
I. Tada.
Vallahi arkadaşlar çatısız evi var ya.
Ne?
Evinde çatı yok.
Bak abi, tuzaklı sandığım bir işe yaradı. Bak bak şimdi burada böyle duruyorum ya, kapıyı açmaya gerek yok.
Evet.
Sana bak. Oh! Allah! Ne oldu? Hop! Bak. Hemen şöyle açayım.
Öf. Ya ben aşırı seviyorum seni Ahmet Furkan. Bunu bana nasıl yaptın? Seni aşırı sevmemi.
Ben.
O videolarını ben atmıyorum. Git kendin at.
Tamam atarım atarım.
Beni çok sevin olur mu?
Zaten çok seviyoruz.
Gel.
Bitti mi senin videon?
Hayır.
Boyun fıtığın olacak.
Tamam şöyle bakayım.
Boynunuz ağrıyor. Boynunuz ağrıyorsa kulağınızı kaşıyın. Ah. Recep Pazar.
Ben çok...
Evet çok sıkıcısın.
Ya senin videonu mahvederim bak. <laughs>
Tamam tamam eğlencelisin. Ay çok eğlencelisin. Ya!
Arkadaşlar görüyorsunuz bebek gibi ağlıyor.
Sus. Ya!
Tamam sus Ahmet Furkan.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Sus.
Yürü git eşek sıpası.
Ben senin videona karışıyor muyum?
Evet.
Tamam şşş.
Evet abi. Şşt.
Ne?
Makasla şey kırıyoruz.
Bir kız. Bir.
Allah. Akşam oluyor.
Dün yeni hareketleri öğrendim. Biraz yetiyor mu? Karın ritmi hareketleri.
Neyse.
Bak şunlar. Osurmak mı? Karın diyorum sana. Bak şunlar. Şöyle yapıyorsun. Bir kenarı, bir kenarı, bir kenarı, bir kenarı.
Ha, bizim karate hocası da yaptı.
Ne güzel.
Ve delice koy, delice koy.
Ne güzel.
Peki güzel çekiyor musun? Ha?
3 set dediğin en az 3 kere.
Kemiğimiz var.
Hayır. 3 kere değil.
Yani günlük 3 kere.
İyi.
Çakmak.
Bizim karate hocası da yaptırıyordu.
Hiçbir şey göremiyorum. He.
Ya Furkan.
Sen Snapchat'ten koymuşsun papağanı.
Yok be, gerçek papağan dedi. Öpüş benimle.
Sen maymun papağanı.
Seni çok seviyorum. <laughs> Ama çok mutsuzum.
Niye?
Sıkıcı olduğun için.
<laughs>
Ha videoyu bitirsene sen.
Aman seni mi ilgilendirir videoyu bitirmek?
Biraz.
Daha 9 dakika oldu.
Orhan kapatır mısın onu artık?
Dur bir... <coughs> Ya 2 dakikacık var zaten. 11 olması için saat 2 dakikacık gerek.
Ya ne yapıyorsun?
Yapmıyorum ki. Ben bu flash'a bir sürü video indirdim, bir de 3 tane film indirdim değil mi? Bir tane Hindi filmi, bir tane kuş filmi, bir tane de kedi filmi.
Kedi filmi mi?
Orhan, videodayken bizimle konuşma lütfen. Bir sonraki videoda.
Neden?
Bir de bir YouTuber'ları dinleyelim.
Sus Ahmet Turkan ya.
Kendisi sordu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Ya sus.
Tamam.
Tamam tamam bir şey demiyor, sen devam et.
Evet, 1 dakika kaldı.
Aha, arkadaşlarıyla konuşuyor o zaman. Niye bizimle konuşuyor?
Aman kil yazayım şuraya, eve döneyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yazıyorum. Yeah.
Sus.
Ne konuşmuyorum biraz da ben
Ya ben buraya ne zaman gitmişim? Bir sus hele.
Hı.
Ne zaman gittim buraya?
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Neden bu kılıcı kullanıyorum?
Kala.
Kanalıma sakın abone olmayın.
Ya siz susun.
<laughs> Deli ya.
Ya <coughs> ya.
Tamam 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 sustuk tamam.
Sizi artık sevmiyorum.
Neden? Bak papağanla fotoğraf çekeceğiz.
Sizi artık sevmiyorum. Siz sürekli benim videolarıma karışıyorsunuz. Biraz da karışmayın ya.
Tamam tamam tamam.
Şu anda videoda mısın?
Evet.
Yeter herkes fotoğraf çekecek.
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay. Sonraki bölüm galiba şuraya gidip ağaç toplayabiliriz veya yeni hazine bulabiliriz. Hiç gemi bulamadık ya. Çünkü çıkmadık bulmaya. Arkadaşlar bir sonraki bölümde ne yapacağımızı söyledim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma size abone olmayı, video beğenmeyi, video açmayı unutmayın. Şurada bir şey var mıdır? Bay bay.